Merhaba arkadaşlar, biz yine motora bindik. Böyle yine ara sokaklardan geçelim hem de size gösterelim. İlk olarak Özkan sitesinin oraya doğru gidiyoruz. Ben bu sokağa daha önceden girmemiş olabilirim. <laughs> Şu an yani hep beraber giriyoruz bakalım. E, bugün hava gerçekten güneşli ve güzel. Bayağı açık bir hava. E, ilk motor videomuzu beğenmiştiniz. Ondan bir tane daha çekelim dedik. Bu sefer de farklı sokaklardan gidiyoruz tabii. Şimdi benim çok sevdiğim bir noktaya doğru geldik sayılır. Hemen Özkan sitesinin girişinde şöyle çok güzel bir çardak var. Orada bence bir durup gösterelim istersen.
Olur, şöyle bakalım şuradan gösterelim etrafı. İşte böyle güzel bir çardak.
Evet, böyle hoş bir manzara. Ne kadar güzel.
Harika.
Şimdi bu şekilde Mavi Koy'a doğru ilerliyoruz. İnsanlar denizde yüzüyorlar. Ne kadar güzel. Baksana ağaçlar süper.
Buradan çıkalım abi.
Evet. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz bina şurası Mavi Beach Resort olarak geçiyor. Sanırım yeni yapıldı. Şimdi biz hemen Özkan sitesinin oradan arka yola doğru geçtik. Sahil bayağı kalabalıktı. Biz orayı daha boş olduğu bir zaman gider çekeriz bence.
Evet.
Yine şöyle sokağın yanındaki evler. Biliyorsunuz ki dağda tırmanmıştık buralar. Gerçi buralardan değil buralara gelmiştik ama daha sonra farklı bir yola gittik. Evet, e, biz şimdi tabii yoldan geçerken tanıdıklarımız olduğu için sürekli <laughs> selam veriyoruz. Bu noktaya kadar çekemedik. Şimdi e, şey gösterelim. Biz normalde e, geçen videomuzda bu taraftan gitmiştik. Şimdi düz ilerliyoruz. Farklı bir yol olsun. Ben gerçekten bu yolu da çok seviyorum ve arkadaşlar eskiden bu yol bomboştu. Buradan yani biz yürümeye korkardık gece belli bir saatten sonra. Şurada zaten e, sağ var. Eskiden bu sağ da yoktu değil mi?
Evet, Avşa Spor'umuzun yeni yapılmış sahası.
Evet.
Gerçekten güzel bir stadyum.
Aynen, buralar yani o kadar boşluktu ki e, artık dop dolu gördüğünüz gibi. Adada her yıl e, yapılan ev sayısı da artıyor doğal olarak.
Evet, burada bak çok güzel zeytin ağaçları var.
<laughs> Evet.
Yıllardır var bunlar.
Ve yani bu taraflar falan, yani şuralar arkadaşlar bomboş, artık dop dolu.
Şey gibi oldu bu, her yer dutluk.
<laughs> Aynen. Avşa'da şu, e, şu an yani gideceğimiz yol birazcık buradan yavaş gitmeniz gerek. Çünkü birdenbire
Sanki hafızam beni yanıltmıyorsa Gökçe, eskiden buralarda bir yerde bir çeşme vardı.
evet, sanki ben de öyle hatırlıyorum.
Değil mi?
Bu da arkadaşlar işte dar bir yol böyle yani hafif burkuluyor. O yüzden buradan yavaş geçin.
Bu arada benim Avşa'da en sevdiğim şeylerden biri de e, böyle gece vakti olsa bile rahatça yürüyebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde ben korkmuyorum. Yani atıyorum saat gece üç dört diyelim. Gidiyorsunuz değil mi?
<laughs> Evet.
Kendini güvende hissediyorsun. Ben öyle. Avşa'nın o yüzden bu özelliğini çok seviyorum. Hemen burada da bir A yüz bir var. Buraya da gelebilirsiniz. Ve onun hemen karşısında da Çağrı Market Kuru Yemiş. Yine böyle rengarenk çiçekler. Burası muhteşem ya, bayılıyorum. Arkadaşlar bu taraftan gittiğinizde de yine köye iniyorsunuz ama biz postaneye gösterme amaçlı böyle devam ediyoruz. Burada böyle bir yapı var. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Şurada da görmüş olduğunuz postane. Buraya küçükken bayağı bir geliyorduk ya. Arkadaşlar bu arada şunun bilgisini de vereyim. Adaya bazı kargo firmaları geliyor. Hepsi gelmiyor ne yazık ki. Benim e, geliyor diye bildiğim yurt içi var, M N G var. Sürat geliyor muydu?
Galiba Aras geliyor, onu biliyorum.
Evet, Aras geliyor. Sürat'tan emin olamadım. Bir de P T T kargo geliyor. Ayrıca burada yeri de olduğu için direkt buradan gelip alabiliyorsunuz. Dönme dolabın güzelliğine ve ihtişamına bakın ya.
Evet. Yalnız bu sene Luna Park gerçekten çok dolu gözüküyor.
Oo. Evet, bayağı bir değişik oyuncaklar gelmiş olabilir. Burayı bence bakalım.
Evet, şurada uçan halı var. Penaltı atabiliriz mesela Gökçe gelip, eğlenceli oluyor. Hiçbir zaman atamıyorum ama.
Evet, ben bunların içinden sadece dönme dolaba binmeyi istiyorum. Çünkü diğerleri beni biraz korkutabilir.
Yok artık ama çocuklar için bunlar.
Ha, ha, tamam, onlara binerim.
<laughs> Tamam.
Çocuklar için olanlara binebilirim. Şöyle Avşa Polikliniği de hemen şurada. Ee, arkadaşlar pazar yerinin hemen arkasında bu şekilde bir park var. Böyle buraya gelip sportif hareketler yapabilirsiniz.
Sportif hareketler.
<laughs> Aynen. Ama e, ben Avşa'da açıkçası yürümeyi tercih edebilirim. Ve hemen yine farklı bir sokağımıza girdik. Bakalım bu sokakta bizi neler karşılayacak.
Deniz sağ tarafımızda kaldı.
Evet, bu tarafta.
Sol tarafımız dağ. Ve böyle güzel tatlış pansiyonlar arasında geçiyor.
Yollarda gezmeye devam ediyoruz. Ay.
Traktör geliyordu.
Arkadaşlar baksanıza inanılmaz sokaklar var <laughs> aralarda ya. Biz böyle hani videoda birazcık vesile oldu bize buralara girmemize. Tabii insan hep e, aynı şeyleri tekrarlıyor farkında olmadan. Hep aynı yolları tercih ediyor ama bence böyle farklı sokaklara da girin mutlaka bir bakın eğer Avşa'ya gelirseniz.
Yine Avşa'nın her noktasında olduğu gibi zeytin ağaçları. Ve e, ben şey çok dikkatimi çekti. Avşa'da böyle e, bir kayısı sirkülasyonu var. Tüm evde özellikle yazlık, yazlıkçıların bahçesinde kayısılar var. Herkes birbirine kayısı veriyor.
<laughs> Şunların tipe baksana.
<laughs> Aynen. Ay minnacıklar çok güzel.
Oha burada bak babaları, bak bunu da çek.
Evet arkadaşlar bakın farklı bir hayvancık.
Gel bili bil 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 bil.
<laughs> Gelirse görsün onu.
<laughs>
Çok güzel ya. Arkadaşlar bakın ne kadar düzenli ve güzel bir bahçe. Bu şekilde gerçekten insanın içini açıyor. Arkadaşlar inanılmaz bir yer. Bütün kedicikler burada toplanmış.
Bütün kızlar toplandık.
<laughs> Aynen.
Aralarında da bir tane tatlış köpek var.
Evet, onu da gördüm. Avşa benim düşündüğümden daha büyükmüş ya.
Tabii ki de daha büyük.
Evet. Sanki böyle gemiyle geldiğinizde ufak gibi gözüküyor ama değil. İşte harika bir sokak daha. Bazen şey diyorum, hani ben susayım, Avşa konuşsun. <laughs> Kendi kendine. Değil mi? Güzelliğini anlatsın. Ay şu saksılara bakın, böyle sıra sıra ya, çok güzel. Saksılara bayılıyorum.
Oğlum bak bu motorun şarjı.
Şöyle manastır tabelası vardı. Bir de buradan gidelim dedik. Daha önce buraya arabayla da hiç gelmedik. Bakalım nasıl e, bir yol bizi bekliyor. Arkadaşlar bakın yine yeni yapılan bir ev. Hep böyle ya. Çok fazla yeni ev yapılıyor. Bu arada adanın her bir tarafı bana ayrı duygular hissettiriyor. Yani bu ada bunu nasıl başarıyor bilmiyorum ama. Değil mi? Sana da öyle oluyor mu?
Evet.
Her yer böyle sanki farklı e, bir, yani şehir değil belki de. Nasıl diyeyim? Kendi içinde farklı, anlatamadım şu an. <laughs> Yine bakın arkadaşlar yeni yeni evler. İnşallah Allah e, Avşa'yı, Avşa'da yazlığı olmasını isteyen takipçilerimize de yazlık nasip eder. Tabii biz birçok yeri gezdik. Urla, Alaçatı, e, daha sonra Foça. Hepsi gerçekten ayrı ayrı çok güzeller. Siz artık içinden hangisini istiyorsanız inşallah oralarda oturma şansı yakalarsınız. Arkadaşlar biz manastır diye geldik ama galiba yine köyün oraya çıktık. Gördüğünüz gibi diğer videomuzda şuradaki e, su kaydırılanını göstermiştim. Oraya geldik. Arkadaşlar şu çiçeklerin, renklerin güzelliğine bakın ya. Hele böyle güneş ışığı vurduğunda ayrı bir güzel gözüküyorlar. Bayıldım şu an. Ay bu yol muhteşem.
Şu evin tatlışlığına bakın. Ne güzel. Biz şu an motorla böyle tepeye çıkmaya çalışıyoruz. Ama birazcık zorlanıyoruz. İnşallah kalmayız. Arkadaşlar bakın yine bir kayısı ağacı.
Evet, bu videoda yine güzel bir Avşa turu yaptık sizinle beraber. Bu sefer önceki videoda gezmediğimiz yerleri gezmeye çalıştık. Gerçekten güzel, keyifli bir yürüyüş oldu.
Yürüyüş değil yani.
Doğru. Bir motor oldu.
<laughs> Yani Gökberk artık motoru kendi bir uzvu gibi zannediyor.
Kafam gitti yine. Evet, bu gerçekten burada çok alıştım motora. Bayağı da rüzgar var. Bakın burada da böyle Avşa manzarasıyla. O zaman bu videoyu kapatalım diyorum Gökçe.
Evet.
Gökçe de şimdi son birkaç bir şey eklemek ister misin? Arkanda bu arada güzel bir güneş var böyle. Tam böyle sırtından geliyor.
Arkadaşlar bakın o geçenki ayrıca biçin oradayız şu an.
Evet.
Belki hatırlarsınız o videomuzdan da. Burası bugün birazcık esiyor. Burada Avşa'da hava sürekli farklı. Ama olsun, biz videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. O zaman diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Düşünsene böyle gidip gidip <laughs> düştüğün var.
<laughs> Çok da güzel.
<laughs>